Doktor göz bantlarımı açtı. Dünya çok değişti.
Köyün muhtarı valiliğe başvurdu, valilik harekete geçti, bir hayırsever devreye girdi ve bir genç kızın hayatı değişti.
Doğuştan görme engelli olarak dünyaya geldim.
Aksaray'da yaşıyor 16 yaşındaki Meryem Ana Kocaoğlan. Doğuştan %85 görme engelliydi. Yıllar geçtikçe durumu daha da kötüleşti.
Yaşım ilerledikçe görme engelim arttı. İlkokulu 2. sınıfta eğitim hayatımı bıraktım.
Tedavisi mümkündü ama hem bu ameliyatı yapabilecek doktor sayısı azdı hem de operasyon çok pahalıydı.
Köy muhtarımızdan yardım istedik. Köy muhtarımız da bizi Sayın Valimize Hamza Aydoğdu'ya götürdü. Sayın Valimizin girişimleriyle bir hayırseverimiz ameliyat paramı üstlendi. Göz merceklerim değişti.
Ve Meryem Ana sağlığına kavuştu. Dünya onun için artık çok daha renkli.
Gökyüzü, çiçekler, böcekler daha bir değişti. Bu mutluluk tarif edilemez.
Şimdi yarım bıraktığı okuluna devam edip doktor olmak istiyor.
Hayallerimi gerçekleştirmek istiyorum.
Kanal D Haber ihbar hattı 0532 349 12 12.